Evet, başlıkta da gördüğünüz gibi neden duygularımız hakkında yalan söylemeliyiz? Neden duygular hakkında yalan söylememiz gerekiyor? Bunun bize ne gibi katkıları olacak? Ne gibi zararları olacak? Ve söylediğimizde hayatımızda neler değişecek? Bunları anlatacağım, bunları söyleyeceğim. Çayınız, kahveniz ve suyunuz hazırsa gelin videoya başlayalım. Öncelikle şu sıralar çok fazla izlenmemiz düştü. O yüzden videoyu beğenip yeni video fikirlerini de yazarsanız çok sevinirim. Çünkü video fikri konusunda gerçekten çok geriyim. Bir de katıl aboneliğimiz açık. Maddi destek olmak isterseniz katıl olabilirsiniz. Videoya geçelim. Şimdi kanalın %98'i erkeklerden oluştuğu için çok fazla erkek genellemesi yapabilirim. İzleyen niş bir kadın kitlemiz var. Evet, bu doğru. Ama %98'lik bir kısım erkek olduğu için size dokunmayan belirli noktalar olabilir. Şimdi duygularımız hakkında neden yalan söylemeliyiz? Şimdi duygularımız genelde dışarıya vurmak istemeyiz. Tabii kişiden kişiye değişir ama çoğunluk olarak duygularımızı dışarıya vurmak istemiyoruz. Zaten Türk milleti olarak hem aşırı sinirli, hem aşırı üzgün, hem aşırı stresli, çok tuhaf bir ruh halindeyiz. Depresif olarak ama mutlu bir şekilde değil. Şimdi konulardan dolayı moralimiz bozulabiliyor, üzülebiliyoruz, mutlu olabiliyoruz, sinirlenebiliyoruz. Bu konular değişiyor. Şimdi bizim neden bu konu hakkında yalan söylememiz lazım? Örnek veriyorum, bir arkadaşınız ile kavga ettiniz ve bundan dolayı moraliniz bozuldu. Bunu mesela gidip herkese de söyleyebilirsiniz. Kendi içinizde de yaşayıp hiç söylemeyebilirsiniz. Bu tam anlamıyla size kalmış. Ama tabii sonuçları da düşünmek lazım. Eğer bu sizin aşırı moralinizi bozuyorsa gerçek hayatta anlaşılabilecek düzeye evrilmiştir zaten. O konuda illaki size soracaklar ve burada ya söylemek ya söylememek ya da yalan söylemek gibi bir durum ortaya çıkacak. Şimdi söylememek niye önemli? Şimdi arkadaşınızla aranız bozuldu ama bu garanti 10 yıl boyunca bozuk kalacak diye bir şey değil. Belki arkadaşınızla 2 gün sonra aranız düzelecek. Ama siz herkese anlatırsanız veya birkaç kişiye anlatırsanız olayı, bu sefer siz arkadaşınızla iyi geçirdiğiniz zamanları genellikle anlatmadığınızdan dolayı onlar o arkadaşınızı kötü birisi olarak bilecek. Siz nasıl anlattıysanız, o kavgada ne yaşandıysa, o tartışmada ne olduysa, artık kim suçluysa o tarafı komple suçlu bilecek. Söylememenin ise şöyle bir zararı var. Eğer ki bakış açısı olarak sizden farklı birisi bakmıyorsa konuya, siz de zaten aynı şeyi düşünecektir. Ama sizden farklı bir şekilde olaya yaklaşan birisi varsa bu konuyu düzeltmeye yönelik size tavsiyeler verebilir. Tabi bu her zaman genelleme değil. Sizin zararınıza olacak şekilde ileride de kullanabilir. Der ki aa, bu arkadaşıyla şunu yaşamıştı, zaten bu bunlara karşı yönelik bir şey yapamıyor. Aynısını ben de ona yapayım da bu sefer de morali iyice bozulsun diyebilme ihtimali var. Çünkü herkes sizin dostunuz, arkadaşınız veya %100 güvenebileceğiniz birisi değil. Hatta kimseye güvenmemeniz lazım. Veyahut sevdiğiniz birisi, paranız yok ve paranız olmadığından moraliniz bozuk. Bu moral bozukluğunu yalan söyleyebilirsiniz. İşte ya şu oyunun çıkmasını bekliyordum, o oyun ertelendi veya işte o oyunu alacaktım, işte oyun sadece PlayStation'a özelmiş veya oyun sadece bilgisayara özelmiş diye mesela böyle küçük dertmiş gibi gösterebilirsin. Para sıkıntısı gerçekten büyük bir sıkıntı. Ha tabii neden para sıkıntın var orasını ben bilemem, o yüzden bir şey söyleyemem. Belki kiranı ödemek istiyorsundur, belki uzun zamandır almak istediğin bir şey vardır, belki Memleketine gideceksindir, yol paran yoktur veyahut faturanı ödemen gerekiyordur. Orasını ben bilemem. Orası senin şeyin. Peki duyguları yalan söylemenin size ne gibi bir getirisi olacak? Az önce de anlattığım gibi herkes sizin dostunuz, düşmanınız, yani güvenebileceğiniz tipler değil. Direkt de anlayamıyorsunuz. Bazıları olur koyun kılığına girmiş bir kurttur. Bazıları ise kurt kılığına girmiş bir koyundur. O yüzden kimin ne olduğunu anlayamazsınız. Bir aile sorununuz vardır ve o aile sorununuzu anlattığınız arkadaşınız sandığınız kişi bir anda bulunduğunuz toplu grupta ya işte örnek vereyim Mehmet. Ya Mehmet'in de anne babasıyla şöyle sorunu varmış. Babası annesini dövüyormuş. Yok şöyle oluyormuş, yok böyle oluyormuş. İşte kiralarını ödeyemiyorlarmış diye tak diye bir anda tüm gizli, kimseye söylemek istemediğiniz bilgileri yayabilir ve buna da herhangi bir şey yapamazsınız. Tabi eğer o grup adam akıllı bir grupsa, yani IQ seviyeleri normal bir seviyede ise, ya kardeşim yaptığın şey ayıp, adamın niye özelini gelip anlatıyorsun? Zaten anlatılacak bir şey olsa kendisi gelip burada anlatır, sen niye onun yerine iş yapıyorsun diye tepkilerini koyabilirler. Ama IQ seviyesi çoğumuzun ayakkabı numarasından düşük olacak kişilerse aa öyle miymiş aa falan diyebilirler. Onların da kafalarını neyse zaten kafalarının içi boş olduğu için herhangi bir şey yaşanamayacak. Ama ne demek istediğimi anladınız. Eğer ki tanımadığınız birisi veya uzun zamandır konuşmadığınız birisi ise önemli değil. Benim mesela moralim genelde neyi bozuluyor? Planımın bozulmasına. Ne alaka diyecekseniz ben genellikle uzun süreli plan yaparım. Yani günlük, haftalık, aylık, yıllık ve 2-3 yıllık bir plan yaparım ki ona uyabileyim diye. Ha, yıllıklar genellikle hep sapıyor. Ona yapacak bir şey yok. Zaten bir yıl içerisinde koskoca ülke nereden nereye gidiyor hepimiz biliyoruz yani. Ondan dolayı yapabileceğimiz şeyler kısıtlanıyor veya imkanlar gittikçe düşüyor. Şimdi benim en çok moralimi bozan şey genellikle planımın bozulması. Neden diyecekseniz şimdi bu haftadan örnek vereceğim sadece. Pazartesi günü eve 12'de geldim. Salı günü eve 12'de geldim. Gece 12 bu arada. Çarşamba günü eve 9.30'da geldim ama işlerim vardı. O işlerimi bitirdiğimde gece saat 1'di. Perşembe günü 9'da geldim. Cuma günü erken geldim. Saat 7-7.30 gibi gelmiştim. Cumartesi günü Allah'a şükür erken geldim. 5.30'da geldim. 5.30'da gelince banyomu yaptım. Üstümü, kılığımı, kıyafetimi değiştirdim. Böyle etrafı toparladım, temizledim. Saat gene 7.30 oldu. Ama en azından tertemiz bir şekilde haftanın yükünü üstümden atmış bir şekilde, dinlenmiş bir şekildeydim. Ama mesela ne oldu? Haftalık yaptığım tüm plan bozuldu. Çünkü hesapta olmayan bir sürü şey içeriye katıldı ve bu hesapta olmayan şeyleri herhangi bir şekilde, normalde ben hep bir hata payı bırakırım ve o hata payında örnek veriyorum bir şey mi oldu? İşte bir saat ona vakit ayırabilirim. Ondan sonraki işte o bir saatlik kaymayı sonraki güne veya ne bileyim pazar gününe falan sıkıştırabilirim diye hesap yaparım. Ama işte bu o tarz bir şey değildi. Bundan dolayı tabii insanın morali bozulur. Neden gece 12'de eve geliyorsun? Sabahın köründe zaten işe gitmişsin. Akşamın köründe eve geliyorsun. Ne oluyor? Yatıyorsun, işe gidiyorsun.
Hiç sıfır etki. Yeteri kadar uyku da alamıyorsun, şey de yapamıyorsun ki ciddiyim, benim ne kadar moralimi bozduğunu size şöyle söyleyeyim. Yani kız arkadaştan ayrılmaktan daha çok sıkıyor. Niye diyeceksen ya zaten gittiyse gitmiştir, bittiyse bitmiştir ama plan öyle değil. Ben o planı yapmışım. O plan her türlü işleyecek. Ya benim uykumdan gidecek ya benim işimden gidecek ama o plan her türlü işleyecek. Yani belirli yerden kısarak, belirli yerlerden arttırarak böyle cımbızla ala ala da olsa ben o planı yapacağım. Bundan dolayı mesela benim aylarca hem de bayağı uzun süre 3 saat uyumuşluğum vardı ki öyle bir şey ki 3 saat uyku. Kafayı yiyorsun yani, gerçek anlamda kafayı yiyorsun. Hatırladığın şeyler birbirine karışıyor ediyor. Gördüğün rüyayla gerçek hayatı ayırt edemeye başlıyorsun sabah erken saatlerde. Çünkü 3 saat uyuyorsun zaten. Bir kalkıyorsun, hele bir de o ağrı. O ağrı anlatılmaz, yaşanır bak. 3 saat uyuyorsun böyle 2-3 ay falan sürekli çalışıyorsun, sürekli çalışıyorsun. Ne oluyor? Yorgunluktan ölüyorsun. Ayağa kalkıyorsun, dinlenememişsin, edememişsin. Vücut diyor ki yeter, yeter, yat uyu diyor. Seni her türlü yatağa itmeye çalışıyor. Gözünde çapaklar var. O çapaklar üretilmeye devam ediyor. Seni hala uyuyor biliyor vücut. O yüzden çok sıkıntı. Sakın 3 saat uyumayın. Şimdi duygularımızı söylemezsek ne olur? Söylersek ne olur? Yalan söylersek ne olur? Onların hepsini anlattık. Ya duygularınız hakkında benim önerim hiçbir şey söylememenizdir. Güvendiğiniz gerçekten bir kişi olur. Yani bu hem deneyim olarak hem de bilgi olarak birikimli birisidir. Ve görmüşsünüzdür işte bazılarının hayatına dokunmuştur etmiştir. Yani olgun birisidir. Ondan fikir alabilirsiniz. Tabii konuyu direkt anlatmayın. Konuyu kimseye anlatmayın hatta. Çünkü gelecekte size karşı kullanma ihtimalleri var. Size karşı kullanma ihtimalini boş ver. Yanlışlıkla ağzından kaçma ihtimali var. İşte her söylediğin şey abi bunu söyleme aramızda kalsın. Abi şunu şöyle yapma aramızda kalsın diyemezsin. O yüzden ağzından kaçma ihtimali var. Bunu da hesaba katarsan duygularınızı olabildiğince iyi saklamak sizin için iyidir. Sevdiğiniz bir dostunuz vardır. Hani böyle sürekli eğlendiğiniz, ettiğiniz ama zamanı geldiğinde de oturup böyle saatlerce derin felsefe yapabildiğiniz, derin konuları konuşabildiğiniz bir arkadaşınız vardır ya. Yoksa Allah rahmet eylesin zaten. Varsa ise tadından yenmez. Onunla zaten ayda yılda bir de olsa bir kere konuşarak tüm dertlerini unutabilirsin. Aynı şekilde o da sana karşı. Niye diyeceksen arkadaş dediğin gelip geçici bir şeydir ama dost öyle değil. Benim mesela sınırlı dostum vardır. Ama o dostlarımın hepsi ya buna diyecek bir şey bulamadım ama ayrı bir seviyedir. Yani hani böyle tier list yaparsın, S katman olur ya. S katmanının da üstünde bir şey. Çünkü yıllar geçse de hala konuştuğum, konuşmasam bak yıllar boyunca konuşmadığımı düşün, gene konuşabildiğim ve aynı samimiyette olduğum, benim için gerçekten değerli ve ben de onlar için değerli olduğum dostlarım bunlar. Yani bir sorunum vardır söylerim, halledebileceği bir şeyse hemen saniyesinde halledemiyor mu? Halletmek için elinden geleni yapar. İşte bu tarz dostlarınız varsa onlarla paylaşın ki zaten bu tarz dostlar size en az zarar verecek insanlar ve en fazla yararı katacak insanlar. Ha, bu tarz dostlarınız yoksa dostum dediğiniz adamı iyi seçin. Çünkü dost arkadaş gibi değildir. Arkadaş gelip geçicidir. 10 tane de olur, 10.000 tane de olur ama dost öyle değildir. Dost 100 tane arkadaşa da bedeldir.
Bin tane arkadaşa da bedeldir. Adam akıllı bir dostunuz olsun. Onunla hem dertleşebilin hem sorunlarınızı çözebilin. Bir de sizden yaşça büyük bir tane abiniz olsun. Yaşınız büyükse de en azından sizden farklı bakış açısına sahip birisi bulun. Çünkü şöyle bir şey var. 30 kişi de aynı yere bakarsa aynı şeyleri görecek. Senin bu sorununu çözmene yardımcı olmayacak. Ama 30 kişiden bir tanesi farklı bir yere bakarsa o farklı yere bakan sizin sorununuzu çözmede çok fazla yardımcı olacaktır. Neden? Çünkü o farklı şeyleri görüyor. Farklı şeyleri biliyor. Farklı şeylere odaklanabiliyor. Neyse, benim boğazım şimdi ağrımaya başladı. O yüzden çok fazla da ilerletmeyeyim. Videoyu beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Abonelerimiz zaten çok düşük ve video izleyenlerin %80'i %90'ı, aynen minimum %90'ı falan zaten abone. Yani videoyu beğenip destek olursa sevinirim. Kick'te canlı yayınlara başladım. Kick linki aşağıda. Yani ne kadar başladım <laughs> denilirse tabii vakit olmuyor ama ara sıra açıp öyle sohbet muhabbet ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Herkese bol şans.